Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama e, bu videoda oyun değil. Evet, bunları açacağız. <clears throat> Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Ondan sonra o zaman arkadaşlar mega kutudan başlayalım. Bu arada arkadaşlar saat altıyı bir geçiyor ve ilk mega kutumuza bastım. üç çıktı. Hiçbir şey yok. Ama altı elmas çıktı. Artık elmas da çıkabiliyormuş. Yine bastım. dört çıktı. Herhalde arkadaşlar dört, beş, altı diye gidecek yani bu. Karakterler mi değişmiş? bir, dört. Uy, ikiden yandı. Geliyor. Kostüm ya. Kostüm kostüm. Devam. Aa, rozet çıktı güzel. Kostüm çıktı güzel kostüm. <coughs> üç çıktı, bundan bir şey olmaz. <coughs> Bu arada. bir. Nasıl? bir çıktı. altı. altı. Az önce bir çıktığı için bence şu an altı çıktı. beş, dört, üç. Yanması lazım. iki. Yanması lazım. bir. Yanmadı. <coughs> E niye yanmadı ama? Neyse beş, dört, üç, iki, bir. Sıfıra bastım. Aa, yine kostüm. Hep kostüm mü çıkacak ama? Bitti yedi tane. Hep kostüm çıktı. kırk iki tane açalım şimdi. Şimdi bunlar hiçbir şey çıkmaz bence bak. kırk ikisinden hiçbir şey çıkmaz. bir, iki, üç, dört. Hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar bence. Hmm, Ender, Ender, Ender. Evet. Çıkmadı. Ender, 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 Ender. Ender, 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 Ender. Yine. Ender, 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 Süper Ender. Destansı, pardon biraz söylemedim. Destansı bir şey çıkmadı. Birbirinin sadece rozet çıktı. Rozet değildi. Ender, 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 Ender. <laughs> Ender, Ender, Ender. Bu ne ya Ender? Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. <laughs> Ender, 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 Ender. Ender, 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 Ender. Ender, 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 Ender. Tamam. Ender, en, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Tamam. Taktik. Messi, Ronaldo, Kerem Aktürkoğlu, Quaresma, Quaresma. Olmadı. Ee, bir, iki, üç, dört. Çıkmadı. Hiçbir şey çıkmayacak ben biliyorum. Hemen hızlıca açmak istiyorum. Böyle biraz biraz hızlı hızlı açacağım.
Ender ender ender. Kostüm çıktı bir. O da ya, mega kutudan. altı çıktı, bir şey çıkmadı. beş çıktı, bir şey. Oy. Oy oy oy, yeni kostüm çıktı, güzel. Hiç beklemedim bir anda. Güzel. Uy. Onum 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 onum. Laf ettik çıktı lan. Yeni savaşçı Krom topçu. Of çok iyi, güzel. Güzel. Şöyle hemen açalım. Ender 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 arkadaşlar. <coughs> Bundan sonra birkaç turda oynayacağız arkadaşlar. O yeni çıkan karakterle oynamak istiyorum. Yarısı bitmiştir. Kredi verdi. Bu da güzel. <coughs> Bu da güzel. Kre, kre, kredi gelsin abi. Hepsinde iki yüz kredi gelsin. Bana yeter. Bana yeter abi. Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü hiçbir şey çıkacağına inanmıyorum. Kanka yarısı yarısından çoğu bitmiştir arkadaşlar. Vallahi yarısından çoğu bitmiştir. E bitti bu. Bismillah, bismillah, bismillah. Yine olmuyor ya. Beşiktaş, Galatasaray. Beşiktaş, Galatasaray. Ah, olmuyor. Olmuyor. Beşiktaş. Oy, ho, Beşiktaş. Kara Kartal. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Aha, kaldı efsaneviye. Niye gitmiyorsun? O birinci de gizemli geldi de abi. Bu ne ya? Bir tane çıktı ya karakter. Koca şeyden bir tane mi çıkar karakter ya? Nerede o? Bu. Gel bakalım. Savaş topu mu oynasak abi, ne oynasak? Knockout oynayalım mı arkadaşlar? <coughs> Knockout oynayacağım ben. Onca şey açtık, çıkana bak ya. <laughs> Yani güzel de abi. Güzel olduğunu bilmiyorum. Güzel de de bence yani. Başka şey çıkabilir. Mesela efsane, efsaneden bir Spike. Ne bileyim Leon. Biraz zor ama. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Abi internette çekmiyor ya. Şöyle açsak. Hop hop hop. Oy güzel. Tamam. Vur. Oy güzel güzel. Güzel. Şimdi onun özel gücü geldi. Ben bunu atacağım. Ben bunu atacağım.
Uy, bitirdik rakiplerimizi. Şöyle kanka ben seni bir gebertirim. Gebert. Gebert. Gebertmedim ya. Benim oğlum çaldı. Güzel. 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 Klasik. Çıkmaz bir şey. Oo, bak ben bunları biriktiriyorum arkadaşlar. Belki bak bunları arkadaşlar biriktiririm, biriktiririm, biriktiririm. otuz beşe falan biriktiririm. Birlikte yine açarız böyle. Kupamızda dört bin üç yüz olacak. Hmm, yine oynayalım o zaman arkadaşlar. Yeni karakter de gelmiş arkadaşlar oyuna. <coughs> Ay. Biraz güçlü bence. Ama neyse. Şu Max'i öldüreyim. Tamam. Şunu da bir tane. Uy tamam güzel. Güzel. Geberttik onu. Hmm. Şimdi gel buraya. At ultini. Güzel. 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 Can azaltıyor ulti bayağı. Aa, orada mıymış sen? Sen orada mıydın? Sen atarsın ona. Atarsın ona hadi. Hadi. Oh tamam. Güzel. Her türlü kazanıyoruz böyle. Böyle gidersek çok iyi olur. on bir kupa verdi. Güzel. Bu karakteri sevdim bak. Bu karakter güzelmiş. <coughs> Rakip savaşçıları yok et. Yaparız kanka. Ama iki bin sekiz yüz can biraz az be. Ya Frank falan o kadar vuruyor. Benim Frank'im var. Full. Ya o, o bile o kadar vuruyor ya. <laughs> iki bin sekiz yüz vuruyordur o. Bizim benim hmm, şeyim o. Totemim. Böyle sinir şey yapınca her zaman kazanıyoruz. Yani öyle oluyor genellikle bana. Oo, bir dakika. Bir dakika. Paramız beş bin ne, ne ara oldu? Alayım mı arkadaşlar? Alıyorum. Aldım. Aldım. Arkadaşlar para biriktiriyordum. Aldım sonunda.
Bunu oynayalım mı arkadaşlar ya? Diğer karakter çıktı ama bir elde bununla oynayalım. Arkadaşlar bu arada yenilirsek e- eksi on bir falan alınabiliyorum bununla. Buna beş yüz kupon kastım çünkü ben. Karşı takım karşı takımda bir şu Ronaldo olan iyi. Edgar. Başka bence yok yani. Güzel. Hiper şarjlı. E bunun hiper şarjı. Abo öldük. Öldük bak. Gördün mü? Öldük. Eyvah öldük kanka biz. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim size. Ben PlayStation videoları çekmek istiyorum ama o ekranın nasıl yapacağımı bilmiyorum. O ekranın yani nasıl göstereceğimi bilmiyorum yani. Ben şimdi bunu gösteriyorum ya. Ben de onun gibi yapmak istiyorum. Yorumlara yazar mısınız yani? Öyle bir şey bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Çok sevinirim. Arkadaşlar kötü oynuyoruz bu arada. Vur. Hiper şarjla öldüm. Tamam eksi on bir yedik arkadaşlar biz. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada eksi altı yedik. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.